Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben o kadar insan takip ediyor dedim ve benim hakkımda bilmedikleri çok şey var. Bugün sizlerle birlikte hakkımdaki tüm gerçekleri şu kağıda yazdım. Aklımda olmayabilir. Yani unuturum belki diye ve daha da unuttuğum vardır. Sonradan videolarda söylerim. Hepsini yazdım. Bakalım nasıl olacak. Benim hakkımda belki bilmediğiniz, belki şaşıracağınız, belki de bildiğiniz şeyleri sizlere anlatacağım bugün. Sizlere anlatacağım bugün. Yani hakkımdaki tüm gerçekler şu an bu videoda. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şuradan bakıyordunuz. Şimdi buradan oraya bakıyorsunuz. Bakalım nasıl olacak. Bir de değişik bir arka plan yapayım dedim. İnşallah güzel olmuştur. İsterseniz hemen başlayalım. Bu video biraz sakin olacak. Tüm hakkımdaki gerçekler bakalım nasılmış sizler için. İyi mi kötü mü videolara yazarsınız. Şimdi baştan başlıyorum. Karışık yazdım. 27 Haziran 2001 tarihinde Kozan'da doğdum. Ve doğduğumda çok kiloluymuşum. Yani nasıl desem abi, 6 aylıkken 12 kiloymuşum. Abi 6 aylıkken aynen 12 kiloymuşum aynen. İlk tanıştığım kişilere soğuk davranırım. Neden? Çünkü onu daha iyi tanıyıp samimi olmak için. Yani çok böyle sinirli sert davranmam. Soğuk davranırım ki karşıdaki kişinin sinirli yanını ilk görüp nasıl biri olduğunu sinirlendiğinde sonra iyi yanını görmeye çalışırım ki bence daha iyi. Deneyin. Önüme ne koysalar yerim. Ayrımcılık yapmam. Yani bende öyle bir huy yok. Yani cidden o gün ne varsa yerim ve de yani dibini kuruturum, sıyırırım, bitirene kadar yerim. Yarın düşünürüm tabi ama yani ya şu olsaydı daha iyi olurdu, şu. Ben bunu yemem falan yapmam. Ne koysalar yerim. Yani bence güzel bir alışkanlık. Aç kalmazsınız, doyarsınız. Daha güzel. Evet, sevgilim yok. <laughs> O kadar yediğim halde bir türlü kilo alamıyorum. Aynen bu da doğru. Doğduğumda çok kiloluymuşum. Çok zayıflamıştım. Şimdi yavaş yavaş kilo oldum. 55 kiloyum, 60 olamıyorum. 5 kilo alamadım. Şu anda yani o kadar yediğim halde en az bir ekmek yiyorum. Bir tane de kilo, biraz kilo alamıyorum. Daha çok kilo veriyorum. Evet, ben de yeri geldiği zaman küçük yalanlar söylüyorum. Ama yalan söylemek kötüdür. Sakın yalan söylemeyin. Şu an kamera oynuyor mu? Oynuyor, evet. Oynama. Yalan söylemek kötüdür. Yalan söylemeyin ama hepimiz yeri geldiğinde küçük yalanlar söylemişizdir. Film izlemeyi severim ama nedense yalnız. Yalnız film izlemeyi severim böyle, çok kişili izlemem de yalnız severim böyle. Ağız tadımı, zevkimi çok iyi bilirim. Evet, bir film izleyeceğim zaman mesela her şeyi böyle önüme dizerim böyle, diyelim ki çekirdeğidir, pastayıdır, çayıdır, kolasıdır, hepsini aynı anda koyarım, onu part part böyle film bitene kadar hepsini bitiririm. Ondan sonra da yatarım mı bir daha mı izlerim, o bana kalmış ama yani bir şey yapacaksam ağız tadımı iyi bilirim, yani tuzunu, şekerini, oranını, her şeyine iyi bakarım, ona göre ayarlarım. Ağız tadımı iyi bilirim. Bir iş ne olursa olsun kesinlikle ve kesinlikle kendim yaparsam rahat ederim. Yani mesela bir iş yapılacak mesela nokta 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 diyelim. O işi benim işim ama benim hakkımda. Başka biri yapıyor. Yani gider o iş yaptıktan sonra gider ben de yaparım aynısını, yani düzeltmek için. Bozar, ben de yaparım. Neden? Çünkü içim rahat etmiyor. Yani Öyle işte, anladınız siz. Bazılarınızda da vardır zaten, dediklerimi anladı. Bir işi kendim yaparsam rahat ederim kesinlikle. Öyle bir alışkanlığım var. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Boyum 1.70, kilom 55 dediğim gibi. Umarım en az 1.85'te durur boyum inşallah. Yalana karşı tahammül edemem. Biri gözümün içine bakarak yalan söylüyorsa veya benim kesinlikle sevmediğim bir şey yaptıysa ve yüzüme bakıp bir şey olmamış gibi davranıyorsa o kişiye öyle bir soğuk davranırım ki hatasını anlamazsa ilişkimi keserim. Yani yalan söylenmesine tahammül edemem. Tamam, küçük yalanlar söylenebilir, hepimiz söyleriz de böyle bir işten caymak için, kurtulmak için mesela bir şey kırdın, ben kırmadım dersin. Bu küçük bir yalandır. Ama nasıl desem daha büyükleri vardır işte, şimdi açıklamayayım. Onlar işte söyle ve benim hakkımda şunu yap bunu yap yalan söylenmesi ve gözümün içine bakarak gülmesi hiçbir şey olmamış gibi, buna tahammül edemem. Bir iş yapmadan önce kesinlikle planı yapar, sonra iş yaparım. Yani planlı çalışırım, programa göre uyarım. İş planı yapar sonra işimi yaparım. Yani bir sıkıntı olduğu zaman planda o sıkıntıyı görüp sıkıntıyı çözüp sonra devam etmek yani durumunda ilk plan yapar sonra iş yaparım. Bence güzel bir alışkanlık, siz de öyle yapın. Şöyle bir saçmalık bir yeteneğim de var. Gözümü titretebiliyorum. Evet, gözümü titretebiliyorum. Bunu yapanlarınız var mıdır bilmiyorum da bizim sınıfta <laughs> yapan bir arkadaş daha var. Gözümü titretebiliyorum ne dese ben de bilmiyorum. Yılda bir kere hasta olurum. Onda da ne kadar ağzını kapatın desem de kapatmayan arkadaşlarım sayesinde. Yılda bir kez hasta oluyorum. Yani portakalı, C vitaminini, A vitamini, B vitamini, X, Q, Z, W vitamini hepsini gömerim. Ha, ne varsa yerim, vücuda alırım, depo ederim. Kışında hasta olmam çok şükür. Ama bir kere hasta olurum yılda. Onda da sağa soldaki, karşımdaki, yanlarımdaki, çevremdeki insanların öksürmesi, hapşurması, ağzını kapat dediğim takdirde kapatmaması sayesinde onlardan bana bulaşır ve kısa sürede zaten iyileşirim. Ama hasta olursam da çok kötü olurum yani, böyle dibine kadar olurum işin. Hiç olmam. Bir yılda bir olurum, onda da çok kötü olurum. Çok açık sözlüyüm, ne olursa olsun gerçekten yüzüne söylerim. Evet, yani nasıl desem şimdi, bir kızdan mı hoşlandım mesela, direkt gider konuşurum. Veya bir şey mi oldu, kötü mü göründü gözüme, bugün kötü göründüm filan. Yani bugün şöyle mi oldu, bugün şunu yapmamalısın. Zaten bunlar yani yapmamalısın dediğim şey söylenmeli ama yani çok açık sözlüyüm kesinlikle, yani direkt yüzüne vururum yani, arkasını söyleyeceğime yüzü buradayken söyleyeyim. Bir işi, bir sorunu hallederken konuşmayı tercih ederim, tartışırım, herkesi yüzleştiririm ve herkesle yüzleşirim. Yani nasıl desem şimdi, şu A böyle diyor, B böyle diyor, sen A B ile konuşuyorsun, şu şöyle diyor, A ile konuşuyorsun, bu böyle diyor, gidiyorsun ona onun dediğini söylüyorsun, ona onun dediğini söylüyorsun. Sonra ikisi bir bir konuşuyor, ben böyle demedim, o öyle dettirdi de diyor, sana öyle dedim mi filan olmasın diye herkesi bir araya toplar. Herkes yüzle görüşür ve herkesle yüzleştiririm ki sorunu tamamen çözerim. Hiç de bundan yana korkum yoktur. İki yüzlü insanlardan da nefret ederim. Yani böyle bir büyük sorun olacağını herkesi yüzleştirir, sorunu kavgasız gürültüsüz tartışarak halleder ve bitirmeye yönelirim. Bence daha iyi. Siz de kavgasız halletmeye bakın.
Kavga konusunda ileri görüşlü olun, bence daha iyi. Çok kindar bir insanım, evet. Neden ben de bilmiyorum ama bana bir kötü, yanlış bir şey yapıldığı zaman asla unutmam ve yani karşımdaki insan bitmiştir benim için. Yani çok kötü bir durumsa ilişkimi tamamen keserim ve yani bitmiştir. Yani öyle bir kötü bir huyum var. Siz olmayın kesinlikle. Bu arada bu video böyle sıkıcı olduysa kusura bakmayın. Yani buna göre bir videoda böyle heyecanlı olursam size saçma olur. Yani bunu sıkıcı bulanlar da kusura bakmasın. Diğer videolarımda zaten eski halime geri döneceğim. Ben de böyle biraz rahat değilim ciddi konuşmakta. <laughs> Çok soğukkanlı bir insanım. Yani nasıl desem. Yani bir sıkıntı mı oldu böyle hemen acele acele ne olacağım ne yapacağım falan demem. Hemen şöyle bir duraksarım. Direkt kendime kasarım, bir duraksarım. Böyle o anki sorunu çözebilmeye nasıl deniyordu? Yaklaşık şeyler bulmaya çalışırım. O sorunu çözmeye yanaşık şeyler bulmaya çalışırım. Yani çok soğukkanlı bir insanım. Bence bu güzel bir şey. Tuzu hiç sevmem. Acıyı severim. Tuzu hiç sevmem. Anın tadını çıkartırım kesinlikle. Sizin de anın tadını çıkarmanızı öneririm. Çünkü yarını düşündüğümüzden bugünün keyfini çıkartamıyoruz. Geçmişi düşündüğümüzden bugünün tadını çıkartamıyoruz. Geleceğe bakıyoruz, geçmişe bakıyoruz, geleceğe bakıyoruz, yarın ne olacak diyerek bugün tadını çıkartamıyoruz. O yüzden anın tadını çıkartın derim. Anın tadını çıkartmak çok güzel bir şey. Çünkü bugünü asla bir daha getiremeyiz. Bu arada gözüm kahverengi. Şöyle bak. Odakladım mı bilmiyorum da gözüm kahverengi, bilmeyenler varsa da veya görüşmeyen bilmeyenler varsa da şöyle odaklan. Bilmeyenler varsa da veya görenler vardır, bilmeyenler vardır, fark etmeyenler. Gözüm kahverengi. Utangaç değilim. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle utangaç değilim. Çok açık sözlüyüm dediğimden zaten belli. Hiç utanmam. Utanma yüzü yok bende. Arkadaşlarıma ilgi gösteririm. Evet, arkadaşlarıma ilgi gösteririm. Samimi olduğum arkadaşlarıma. Bir de karşımdaki insan benim canımın yanmasını istiyorsa kesinlikle yani ben de karşımdaki insanın sonuna kadar canımı yakmam. Çok teşekkür ederim abi. Evet. İçine ettim videonu, sağ ol. Karşımdaki insan benim canımı yakmamı istiyorsa ben de kesinlikle yani onun sonuna yerin dibine vuracak kadar canını yakarım. Teramüz etmem. Çok kıskancım. Evet, mesela bir sevdiğim bir kişi diyeyim, bir insan diyeyim. Cidden çok kıskancım. Ben anlatamam. Böyle ölümcül derecede kötü bir şey bilmiyorum ama yani şey oluyor, herkeste vardır da bu kadar yoktur yani. Çok kıskanç bir insanım. Yani sevdiğim insanlara karşı. Ayak numaram 39-40. Evet, bilmeyenler varsa ve ne alaka diye soranlar. Her şeyi anlatıyorum. Bu videoda her şey var beyler bayanlar. Ayak numaram 39-40. Birini seviyorsam gerçekten çok ilgilenirim yani sonuna kadar. Çok güler yüzlüyüm. Çok güler yüzlüyümdür. Bazen artık bana yeter gülme diyenler bile oldu. Bilmiyorum ama gülmek iyi bir şeydir bence.
Yani durduk yere de güldüğüm oluyor. <laughs> Yani bilmiyorum. Durduk yere de güldüğüm oluyordur. Yani sesli düşünürüm. Bu da var. Sesli düşünürüm. Yani nasıl yani söyleyeyim, kendi kendime konuşurum bir şey yaparken. Bence bu hani derler ya kendi kendine konuşan deli falan. Bence öyle bir şey yok. Sesli düşünmek de bence iyi bir şey. Çünkü konuşacak biri olmaz falan. Bir şey prova yaparsın, bir şey düşünürsün, bir şey yürütmeye çalışırsın, planlarsın. Kendi kendine düşünür, kendi kendine söylersin. Bende böyle bir alışkanlık var. Ondan sonra çok sinirli olduğumda kimseyle konuşmam. Sadece yalnız kalırım. O anki sinirle birinin kalbini kırmamak için. O anki sinirle birinin kalbini kırmamak için çok sinirli olduğumda yalnız kalırım. Kimseyle konuşmam. Zaten kısa süre sonra sakinleştiğimde yeryüzüne geri çıkarım. Çok sabırlıyımdır. Evet, nedense bilmiyorum yani. Yani bir şey oldu böyle beklerim yani bayağı beklerim, nasıl desem. Bir iş yaparken böyle bir 6 saat beklediğim olmuştur, düşünün yani. Yani çok sabırlı bir insanım bu konuda ve sabırla beklediğiniz zaman istediğiniz işin kesinlikle sonunda yani iyi bir şekilde beklentinizin fazlasıyla alabiliyorsunuz karşılığını. Bu da gerçekten oluyor. Ve son olarak her şeyin en iyisinden olmasını isterim bir iş yaparken. Bir iş yaparken yani mükemmel olmasını isterim. Dediğim gibi de aynı bir iş yaparken kendim yapmak isterim yani. Güvenmem. Başka bir insanın yapmasını rahat bulmam. Kendim yapmak isterim bir işi. Dediğim gibi her şeyinde bir iş yaparken en iyisinden, en mükemmelinden olmasını isterim bir iş yaparken mesela. Yani bilmiyorum, bu da güzel bir alışkanlık yani en iyilere taşır sizi belki, umarım. Video bu kadardı, benim hakkımdaki tüm gerçekler bu kadardı. Umarım meraklarınız veya bilmediklerinizi gidermişimdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Bilmediklerim ve daha bilmediğim, yazmadığım, unuttuğum şeyler varsa da onları video aralarında söylerim, kusura bakmayın. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bir klip çekimine gidecektik. Aslında bugün bir sıkıntı oldu yine, bir haftadır olmuyor. Klip şarkısı arka tarafta şu çantanın içinde. Klip çekimine gidecektik işte. Şarkı sözleri hazır, klip çekimi olmadı. Başka bir şarkı daha geliyor. Ondan sonra başka bir parodi daha geliyor. Çok güzel videolarla karşınıza çıkacağım. Vakit bulabilirsem inşallah sizlerle birlikte. Hepsini atacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, your enemies, my enemies, we wet them up like a canteen. The yellow tape surrounds the face, don't have a face, so now you late, open the gates.